Evet, on yedinci sorumuz arkadaşlar. Altı çizili sözcüklerden hangileri fiilimsidir denildi. Biliyorsunuz fiilimsi olmanın temel koşulu kelimenin bir fiil anlamını taşımaya devam etmesi ve özel ek dediğimiz isim fiil, sıfat fiil eklerinden birini almasıdır. Dolayısıyla ilgili kelimelere baktığımızda durağandır kelimesi arkadaşlar, durağan sabit anlamında bir sözcük, fiil anlamı taşımıyor. Yoksunluk kelimesinde herhangi bir fiil yok zaten. Hatırlatıcı kelimesinde ıcı eki gelmiş. Hatırlatıcı sözcüğü fiil anlamını kaybetmiş. Dolayısıyla bu üçünde fiilimsi olma özelliği yoktur. Ancak seyretmek fiiline gelen m eki birkaç kereden fazla seyretmeye. Dolayısıyla burası bir fiilimsidir. Uzaktan kumandalara sığındığımız, sığınmak kelimesinden anası mezar dikecekmiş. Dık dik eki, iyelik ekiyle beraber sığındığımız kelimesi fiilimsidir. Dolayısıyla arkadaşlar cevap şıkkımız Adana olmalıdır.